Süper Lig'deki tüm maç özetlerini maç bitiminden hemen sonra izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini tüm yaparak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Böyle geliyor. Öncelikle Reus'un Westfalen, eski Westfalen, eski adıyla Westfalen stadına böyle. Bu sezonki ilk Şampiyonlar Ligi galibiyetini alabilecek mi? Mehmet Topal oynayacak. Onların önünde bir üçlü orta alan Kenan Karaman, Witsel görüntüde. Belçikalı, iki Belçikalı karşılıklı görüntü geliyor ve karşılaşmaya ev sahibi Dortmund'un vuruşuyla başlanıyor. Ceza alanımızın içi bir kez daha yansıyor. Zagadou vurdu kafayı. Witsel doktuk ama orta ceza alanına doğru. Golcü yakın direğe doğru gelen top. Wolf, top dışarıda. Out. Girdi. Pasını da verdi. Malen, Donyell Malen ve topa. Ve bu golle Borussia Dortmund Beşiktaş karşısında Donyell Malen. Malen ara pası. Kademede Larin hareketlendi. Larin'de bir penaltı beklentisi. Davut, Davut, Davut penaltı noktası. Sonrasında Wellington'da kırmızı kart. VAR'dan döner. Bakalım işte. VAR penaltıyı ver. Reus geliyor topun üzerine. Reus ve top ağlarda. Reus. Dortmund'da ve ikinci yarı başlıyor. Reus, Reus çalımlar, Reus, Reus top ağlarda. Beşiktaş ceza alanı içi. Ortası geriye doğru Haaland ve gol 4-0. 68'de ceza alanı içi Haaland çok rahat çıktı.